Evet arkadaşlar, Malta gezimiz devam ederken bugünkü bölümümüzde size Gozo Adası'nı gezeceğiz. Gozo Adası'na gitmeye çalışıyoruz şu an, gördüğünüz gibi arkamızda büyük bir trafik var. Gozo Adası nasıl geçeceğiz Cansu'cum?
Evet arkadaşlar, arabalı vapurla karşıya geçeceğiz. Şu an sıra bekliyoruz. Her 40 dakikada bir gemi yanaşıyor ve arabalı vapura binebiliyorsunuz. Şu an sıramızda bekliyoruz. Şöyle bir gösterelim.
Evet.
Trafik var biraz.
Şöyle biraz trafik var. Şöyle etrafı kısaca göstereyim. Bu arada sadece dönerken para ödüyorsunuz burada. Hani giderken para değil, eskiden bizim köprülerde olduğu gibi. Sadece dönerken para ödüyorsunuz. 15 euro bir parası var. Eğer arabasız geçmek isterseniz de ücreti 5 euroymuş. 24 saat bu gemiler, arabalı vapurlar devam ediyor. Dolayısıyla istediğin saatte de gelebilirsin ama böyle gündüz saatlerinde, özellikle şu an saat 11 gibi. Eğer bu saatlerde gelirsen, biz şu an kış döneminde olmamıza rağmen aşırı trafik var. Mesela 9 gibi karşıya geçmeyi planlıyorsan 7.30 gibi buraya gelirsen, 7.30, 7.45 gibi çok rahat geçersin o saatte. Biz biraz onu yapamadık ama önemli değil. Şimdi karşıya geçince tekrar yolda da sizle konuşuyor oluruz. Şimdi bindik arkadaşlar. Şimdi şöyle size kısaca bir neredeyiz, nereye gidiyoruz onu göstereyim. Şimdi şurası Malta. Şurada bir ada daha var. Onun küçük bir ada, onun adını yazarım. Burası ama gideceğimiz ada değil. Onun tam arkasında şöyle beyazlarla böyle bezeli, hani parlayan şu arkada. Oraya gidiyoruz. Toplamda yolculuğumuz yarım saat sürecek.
Evet, vapur turuna bir bakalım. Vapurdan indik arkadaşlar. Gozo'dayız şu an. Çok böyle eski bir kilise varmış. Değil mi Gökberk?
Evet, 1400, evet.
Bazilika dediğin. Oraya gideceğiz ve orayı çekmek istiyoruz. Çok görkemli. Kilise Malta adasından bile görünüyor bakıldığında.
Evet.
Bir oraya gidelim, çekelim. Sonrasında şehir merkezine dolaşmaya gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet, yoldayız.
Biz şimdi bir 25 dakika yolumuz var. Biz gidelim, siz hemen atlayın oraya. Evet arkadaşlar, Gozo'ya adımımızı atar atmaz direkt ilk geldiğimiz yer Basilica tal Madonna oldu. Bu kilise aslında çok eski tarihe dayanıyor. Tam olarak %100 şu tarihte yapıldı diyemiyor kimse ama tahmin edilene göre 1450 ile 1500'lü yıllar arasında yapılmış.
Bu bazilikanın hangi yılda yapıldığı belli değil. 1400'lü yıllarda yapıldığı söyleniliyor. Bu adadaki en görkemli, en büyük bazilika olduğu söyleniliyor.
Barok mimarisiyle inşa edilmiş. Aynı zamanda bütün Malta adasının en beğenilen, en güzel olarak görülen, yani yerel halk tarafından kilise bu arkamızdaki kiliseymiş. Hadi bakalım şimdi içeride neler varmış bir onu görelim.
Abi şu kilisenin güzelliğine bakar mısın? Etrafında hiç de bir şey yok ya. İnanılmaz görkemli duruyor ya. Aynı zamanda girişe, yani ön tarafından girişe geldiğin zaman da böyle çevrede çiniler var. Sanırım bunlar eski değil. Bunlar eski olması mümkün değil. Böyle devam ettiğin zaman birçok insanların hayatlarından ufak tefek kesitler sunuyor aslında. Bu şekilde şurada da böyle bir bölüm var. Yine şurada İsa resmedilmiş mesela. Evet, içeriye doğru giriyoruz. Diyor ki burada diyor giyinişinize, kuşamınıza ve sessiz olmaya dikkat edin. Saygılı olun. İnsanlar içeride ibadet ediyor. O yüzden ona da dikkat ediyoruz. Ve arkadaşlar meşhur ya bu insanlar günahlarını nerede çıkartıyorlar dediğin yer işte burası. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor abi? Buradan giriyorsun. Şuradan şey giriyor. Papaz giriyor. Sen de şuraya giriyorsun. Hiç içini gördünüz mü daha önce? Şöyle şuraya giriyorsun. Izgaralı yer var. Oradan konuşuyorsun. Kimin kim olduğu belli değil. Sen gidiyorsun diyorsun ki ben ona yaptım, bunu yaptım, şöyle bir şey yaptım. Tanrı beni affeder mi? Zaten ne diyeceğini zannediyorsun. Hepsini affediyor diyor. Cansu girdi içeriye. Günahlar çıkacak mı Cansu?
Çıkıyor mu bari günahlar? E işte çıktığı kadar idare ediyor.
Şöyle işte içerisinde şöyle ufak bir aralı. Evet, orada da oturacak bir koltuk var.
Burada papa oturuyor.
Beraber. Evet, papaz oturuyor orada.
Ama orada oturma yok.
Orada oturma yok. Orada sen diz çöküyorsun çünkü. Şuraya diz çöküyorsun. Şuranın önünde. Günahlar bu şekilde çıkıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burada bir tane daha var.
Ha evet, o da iki tane.
İkili mi
Demek ki bir papazın kabiliyeti iki kişiyi aynı anda şey yapabiliyor diye düşünüyorum. O yüzden günah çıkarma yeri daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Eğer gördüyseniz daha önce nerede gördüğünüzü yorumlara yazarsınız. Neyse azıcık içeriye bakalım, sonra tekrar konuşuruz.
Papaz görürsek gösteririz size.
Tamam.
Kilise tarihi, işte dinin tarihi hakkında çok bilgi sahibi olmadığımız için buraya geldiğimizde size hani daha fazla bilgi vermek isteriz ama olmuyor. Biz mimarını hani beğeniyoruz. Mimari yapıları daha çok beğeniyoruz ve ilgileniyoruz. O yüzden buraya bu kilisenin mimari yapısını incelemeye geldik. Biz çok beğendik, çok eğlendik dolaşırken de. Umarım siz de beğenmişsinizdir izlerken. Şimdi bir sonraki rotamız olan
Victoria'ya doğru yola çıkalım. Evet gençler, Citadele'den herkese merhabalar. Burası Victoria şehrinin, yani Gozo'nun başkentinin tam kalbinde yükseliyor diyebiliriz. Buranın tarihi 1500'lü yıllara kadar dayanıyor. Temel olarak neden yapılmış Cansucuğum bu kale?
tamamen Türklerin saldırısından aslında korumak için yapılmış burası arkadaşlar.
Evet, daha sonrasında da hapishane olarak da kullanılmış ki içeride hapishane bölümlerini de görmek mümkün. Ama burada çok ilginç olan şey aslında, değil mi Cansu? Yani sadece Osmanlı'nın, yani Türklerin saldırılarından Gozo'yu Hani rahat bir şekilde savunabilmek için bu kalenin inşa edilmesi çok ilginç. Tabi zaman içerisinde çevresi de gitgide şehirleşmiş ve Victoria adını almış. Tamamen Victoria'da kayıtlı olan 2023 itibariyle 6000-7000 arası insan yaşadığı söyleniyor.
Bu arada bu kaleden adanın kuzey tarafını izlemek için en iyi konuma sahip yermiş. Çünkü biraz da yüksekte duruyor ve bir tepenin üzerine kurulu.
Şimdi isterseniz hadi içeriye doğru geçelim. Evet arkadaşlar, burasının adı Cathedral of Assumption. Türkçe olarak da Yükseliş Katedrali olarak bunu söyleyebiliriz. Şöyle bir ilerleyelim. Mdina'dan daha dolu değil mi burası? İçerisi baktığınızda daha şen şakrak değil de daha hareketli bir yer Mdina'dan.
Evet.
Her tarafta böyle renkli renkli şeyler görüyorum. Onların hepsini size göstermeye çalışacağım. Şimdi şu katedralin içerisini bir gezelim. Şimdi arkadaşlar bu kilise açıkçası 1690'lı yıllara geldiğimiz zaman şu anki gördüğünüz yapı haline almış. Fakat burası aslında 530'lu yıllar civarında bir Bizans kalesi gibi, Bizans tapınağı gibi bir yer varmış burada. Ve daha sonrasında bu 870'li yıllara geldiğimiz zaman Araplar adayı kontrolünü ele geçiriyorlar ve bu bölgeyi bir camiye çeviriyorlar. Daha sonrasında da Normanlar buraya 1100'lü yıllarda geliyorlar ve bu camiyi yeniden kiliseye dönüştürüyorlar. Ve çok uzun süre bu şekilde kalıyor. 1697 yılına geldiğimiz zaman da bu gördüğünüz arkamdaki harika yapı ortaya çıkıyor diyebiliriz. Evet, şimdi gençler şöyle kafamıza dikkat ederek içeri giriyoruz. Şu an Old Prison dedikleri, yani eski hapishane dedikleri kısma geldik. 5 euroydu değil mi Cansu'cum giriş buraya?
Evet, tek kişi 5.
Tek kişi 5 euro, fakat bu 5 euro ile burada Citadel içerisindeki 5 farklı müzeye de giriş yapabiliyorsunuz ekstra ücret ödemeden. Yani bu bir combo bileti. Dolayısıyla o şekilde de bakabilirsiniz. Şimdi içeriye doğru geçelim bakalım neler varmış. Genel olarak içleri çok dar ha, değil mi Cansu? Şuradan böyle bakınca hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. İçeri bir giriyorsun. Bir kafamı bir soktum, abi var içeride. Canlı zannettim anasını satayım. İçeride böyle elleri kolları bağlı duruyormuş. Allah kurtarsın. Koridorlarla böyle çevrelenmiş içerisi. Şöyle devam edelim bakalım. Yani evet, bir klasik bir hapishane. Eğer bu kadarsa 5 euroya, yani hakikaten verdiğim en saçma 5 euro oldu diyebilirim. Ama neyse, diğer müzeleri daha bilmiyoruz. İrili ufaklı küçük küçük müzeler varmış. Burası bu kadar oğlum. Gelme lan buraya, girme. Videoyu izle. <laughs> Çok bir şey kaybetmiyorsun yani. Dedi ki adam ileride dedi düz devam edin buradan sağdan yukarı. Ondan sonra dedi başka müzeler de vardı. Ben şu diğer birkaç tane daha müze görüyorum. Hepsini görmem.
Prison güzel yani ama hani orada neler, kimler kalmış, ne olmuş, ne yapmış, yani çok anlatan bir duvarlarda yazılar vardı. Biz onları okumadık.
Gerek de yok ya, boş ver, çok bir şey.
Biz acaba bizde mi sorun var?
İçeriye mahkumlar Yok hayır canım, zaten içeri bir kere odaya içeri girmene izin vermiyor. Ben gizli girdim oraya. Bir de diyor ki mahkumlar diyor odaların içerisine diyor çizimler yapmışlar diyor. Nasıl göreceğiz o zaman? Neyse tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Citadel'de şu an arkamda gördüğünüz nokta eski yıkıntıların olduğu, kalenin yıkıntıların olduğu yerden restorasyon yapılmış. Restorasyon dediğim aslında çok büyük bir çalışma yapılmamış, onu söyleyeyim. Sadece taşlarla eski yapıların olduğu yerleri ayırmışlar diye görüyorum ben şu an yan tarafa baktığım zaman. En azından bu yıkıntıların çevresinde şu arkamda gördüğünüz surlardan bütün Gozo'yu yukarıdan görmek de ayrıca harika, değil mi Cansucuğum?
Evet, manzara bayağı güzelmiş. Yıkıntıları da yani kazılardan çıkarmışlar yani. Üzerine özel bir çalışma yapıldı mı tam, tam belli değil ama ilk temellerini attıkları değil mi bunlar?
Bayağı eski kalıntılar bunlar. Yani şimdiki kalenin tarihi 1500'lere kadar dayanıyor fakat bu kale ortada yokken de hani katedral kısmı varmış ilk orası.
Kaçıncı yüzyıldı?
Daha sonrasında onu korumak hem de bu şehir de gitgide büyüdüğü için de buraya bir kale inşa etmek zorunda kalmışlar. En son 1600'lü yılların sonunda da artık iyice Türkler burayı çok istedikleri için Osmanlı onlardan korumak için böyle bir kale inşası edilmiş. Arkadaşlar şimdi Nature Museum'a geldik. Burada nasıl, ne işi var diye düşünebilirsiniz ama zamanında burada abi filler de yaşamış ve fillerin kemikleri var. Çok ilginç değil mi? Ben mesela yani bu bölgede fil yaşadığını düşünmezdim. Adadaki canlı hayatta inanılmazmış. Vallahi ben Doğa Müzesi'ne açıkçası hani çok isteme isteme olarak girdim ama burası o Prison'dan çok daha iyiymiş. Ya tamam işte gördük birkaç tane oda var diyorsanız abi direkt sadece mesela buraya gelip buraya da görebilirsiniz. Ama yine de 5 euro alırlar mı bilmiyorum.
Bunlar doldurma hayvan oluyor değil mi?
Evet.
Ya biraz korkutucu. Bunları nasıl bu halde yapmışlar, doldurmuşlar. Gerçekten gerçek duruyorlar. Ben çok beğendim.
Evet, bence de burayı listenize alabilirsiniz. Güzelmiş. Arkadaşlar Doğa Müzesi'nde sadece hayvanlar, bitkiler vesaire falan yok. Böcekler de var. Adadaki yaşayan böcekleri de burada göstermişler. Cansu içeri girmek istemiyor şu an.
Bilmiyorum, orada böyle hamam böceği falan gördüm. O bilmiyorum, belki girmem. Hadi önden girsen.
<laughs> Tamam, ben giriyorum şimdi içeriye. Burada adada yaşayan böcekleri görüyoruz. Oha, bunlar bayağı büyükmüş be. Bayağı bayağı büyük böceklermiş hakikaten.
Üf.
Desen desen değişik değişik böcekler var. Şöyle ne bileyim hamam böcekleri, bok böcekleri. Ayrıca kelebekler de varmış. Oha, çok çok güzeller ya.
Şurada da şöyle örümcek, akrep. Bu nasıl bir şey lan? Ve şöyle kırk ayak varmış.
Öyle bir şey mi varmış ya?
Evet, yani burası sıcak yer. Antalya'da da olduğu gibi, bütün Akdeniz ülkelerinde olduğu gibi çeşit çeşit böcekler vesaire falan. Hani bunları görsem muhtemelen birçok insan kaçar. Doğa Müzesi çok güzeldi arkadaşlar. Hani bu <laughs> böcek kısmına Cansu birazcık çekindi ama.
Evet, yani birçok çeşidi burada yakından görme şansına sahip oldum. Normalde böyle hayvanat bahçesine falan gittiğinde Gökberk'le de söylüyorum. Bir kartalı uzaktan görebiliyorsun sadece. Burada artık hani böyle dibine kadar gelip nasılmış onları görebildik. Ayrıca böcekleri bir arada hiç böyle görmemiştim gerçekten. <laughs>
Şimdi Gozo'daki bir sonraki durağımız neresi olacak, oraya bakalım hep beraber. Evet, bugünkü Gozo gezimizin son durağı olan Talgantia harabelerine geldik. Burası UNESCO Dünya Mirası koruması altında. Buranın önemli olayı neydi Cansucuğum?
Burada Mısır piramitlerinden daha eski aslında yapıtlar var, tapınaklar var. Burayı da zaten Gökberk'in dediği gibi UNESCO tarafından korunmuş ve burayı müze haline getirmişler. Bakalım içeride neler var.
Hadi bakalım içeriye girelim. Giriş 10 euro, yani kişi başı 20 euro verdik. Şöyle bir koridordan içeriye doğru giriyoruz ve bakalım, umarım düşündüğüm kadar <laughs> güzel bir yer çıkar, değil mi Cansucuğum? Burada Gantia'nın çizimlerini görebiliyorsunuz. Burada insan heykelleri tarzı şeyler de var. Burası yani Stonehenge'den falan bile daha eski. Tabii ki şöyle bir şey var. Burası Göbekli Tepe'den eski değil. Göbekli Tepe'den daha sonra yapılmış bir yapı. Şu an bilinen en eski Göbekli Tepe. Burada yapının kendisini görebiliyorsunuz. Nasıl bir şekle sahip olduğunu. Burada da o getirdikleri taşların şeklini görebiliyorsunuz. Burada mesela oymuşlar taşları. Burada yine kazı alanından çıkartılmış çok eski insanların silüetlerini görebiliyoruz. Yine bunların hepsi taştan oyma. Şimdi asıl noktaya geldik. Normalde bu alanın tamamı aslında 1700'ler, 1800'lü yıllara kadar hep böyle yerin altında kalmış. 1700'de buraya Fransız bir abi geldiği zaman o demiş ki burada bir çember şeklinde bir yapı var. Onu resmetmiş bir şekilde. Fakat ondan sonra 1800'lerin sonuna kadar hiç kimse burada hiçbir çalışma, hiçbir şey yapmamış ve burası tamamen kapanmış. Doğa yani hepsini geriye almış. Sonrasında tamamen o Fransız abinin yaptığı resimlerden, oradaki yaptığı çalışmalardan sadece buranın böyle bir hani efsanevi bir şey olduğu düşünülüyormuş. Ama daha sonrasında tabii ki çiftçiler vesaire falan ekeceğiz, biçeceğiz dedikleri için burası sonradan tekrar ha burada bazı yapılar vara dönüşmüş ve sonrasında 1900'lü yıllara geldiğimiz zaman da 1900'lü yılların sonuna şu an içinde bulunduğumuz bu gördüğünüz alan tamamen eski tapınaklar, gömü alanları, yani insanların defin alanları hepsi şeklinde söylenebilir. Ve karşınızda bütün görkemiyle Ggantija'ymış adı. Adını da doğru söylemesini de şimdi öğrendim. Ggantija.
Arkamda gördüğünüz yapılardan aslında her tarafta varmış. Yani böyle çember çember şeklinde daire daire böyle yapılar yapılmış. Mesela şurada da görebiliyorsun, aslında kapanmış ama şöyle yapı buradan böyle yuvarlak şeklinde gidiyor. Buraya doğru şöyle aşağıdan açılıyor. Ama asıl yapılar, en eski yapılar şurada. Şimdi o tarafa doğru devam edelim, bakalım neler varmış. Bu arada yürümeye devam ederken arkamdaki taşın ne kadar yüksek olduğunu görüyorum ve çok, yani bayağı büyük taşlar var burada. Yani milattan önce 3500-3600 yıl, toplamda 5000 yıllık bir yapı bu ve 5000 yıl önce hangi tekniklerle bu taşları buraya bu şekilde getirip de yaptılar? Aynı Mısır'daki gibi bir soru işareti, yani nasıl yapıldığı belli olmayan bir şey. Dolayısıyla UNESCO'da burayı Dünya Mirası listesine almış. Hakikaten de öyle, dünyanın mirası yani burası. Devam edelim bakalım ön tarafta neler var. Şimdi açıkçası ben bunun böyle içerisine doğru girilebileceğini beklemiyordum. Şimdi içerisine doğru, bu çemberlerin içerisine doğru da girelim bakalım nasıl gözüküyor. İçeriden onları da aktaracağım size. Gerçekten devasa yapılar yani. Bu arada şu ileride gördüğünüz şuradaki demirler buranın restorasyon çalışması için değil, burada insanların güvenliği için yapılmış. Zamanla bunlar test edilip hani kendi kendine ayakta kalmaya devam edebilir mi gibi ve zamanla buradaki demirlerin de, bu yani destek demirlerinin de kaldırılacağı söyleniyor. Bu arada tabii şurada aşağıda gördüğünüz bu yapının kırılmış kısımları, dökülmüş kısımları ama aynı şekilde koruyup bırakmışlar. Şimdi içeri doğru devam ediyoruz. Bu yapı Neolitik dönemde yapılmış bir yapı. Yani 5000 yıl önce yapılmış bir yapı ve demir yok o dönemde. Fakat şöyle bir ilginç yan var. Şuradaki çıkıntıyı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir çıkıntı var. Bu çıkıntının demir aletler kullanılarak kesilebileceğini sadece düşünüyorlar ve buranın bir kapı gibi, şuradaki girişle bir kapı gibi kullanıldığını düşünüyorlarmış. Şu an o demir kısmına tek açıklamaları şu olabilirmiş. Hani belirli bir dönem, belirli bir noktaya kadar hani eski aletlerle bunlar yapılmış ve sonrasında da çağın gelişmesiyle beraber işte böyle kapı sistemleri vesaire tarzı şeyler de eklenmiş olabilir diyorlar ve bu da tek açıklamaları, başka da hiçbir açıklamaları yok. Gerçekten bence de öyledir yani, başka bir mantıklı açıklaması yok. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim, gerçekten çok hani üzücü bir şey ama şurada okunuyor mu bilmiyorum ama 1840 yazıyor şurada ve 1800'lü yıllardan o zaman da insanların taşların üstüne ismini kazıma huyları vesaire hiçbir şey değişmemiş. Dolayısıyla burada taşlara çok zarar vermişler o şekilde. Aynı şekilde bazı kendi bilmez turistlerin de sürekli buraya isimlerini kazımaya çalıştıklarını söylüyorlar. Siz bunu yapmayın, biz bunu yapmayalım. Çünkü bu hani sadece Malta'nın bir yapısı değil, bu dünyanın bir miras alanı. O yüzden diyecek bir şey yok. Şöyle bir Cansu'dan referans alarak bakmanızı istiyorum. Yani bu yapının, Cansu'nun boyu ve yapının en üstü. Unutmayın, bu yapı 5000 yaşında.
Yapı bu şekilde aslında demet demet böyle ayrılmış gibi. Yarı çember şeklinde aslında yapıların hepsi. Bizim gördüğümüz, benim size gösterdiğim bu sol taraftaki yapılarda aslında. Şöyle genel anlamıyla baktığımız zaman da şu an biraz karanlık ama bu şekilde gözüküyor. Gençler, bugünkü Gozo gezimizin sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Takip edin, takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Bay bay.